Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beyaz ışığın nasıl oluştuğunu gözlemleyeceğiz. Beyaz ışığın nasıl oluştuğunu gözlemlememiz için de gereken malzemeler: bir mukavva veya CD üzerine boyanmış kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renkler. Donanımımızı hazırlamak için ise bir adet motor, bir adet pil yatağı, 4 adet pilimiz, bağlantı kabloları ve anahtarımızdır. Şimdi düzeneğimize geçelim. Arkadaşlar öncelikle pillerimizi takalım. Pilimizi taktıktan sonra ise hazırladığımız renk çemberini düzeneğimize takalım. Arkadaşlar ben düzeneğimin içindeki kablolara herhangi bir zarar gelmemesi için üzerine kartondan bir platform hazırladım. Şimdi onu da kapatalım. Tüm şeylerimizi de kapatalım. Tamam. Şimdi düzeneğimizi çalıştıralım. Düzeneğimiz gördüğünüz gibi çalıştı ve beyaz renkte oluştu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.